Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada acımak görmek. Rüyada bir yetim veya fakir birine acıdığını görmek, Cenab-ı Allah'ın mağfiretine nail olacağına işaret eder. Acımak ile ilgili rüyalar hayırla yorumlanır. Rüyada acımak ne demek? Rüyada acımak genel olarak hayırlı bir hayata başlangıç olarak bilinirken, ayrıca bu rüyadan dolayı maddi ve manevi kazançlar elde edebilirsiniz anlamına da gelir. İşte rüyada birisine çok acıdığını hissetmek. Rüyada birine çok acıdığını hissetmek kişinin yeni bir işe adım atacağını ve o işte sebat edeceğini gösterir. Tabi bu işin yanında kişinin son derece başarılı olacağını ve o işi sürekli yaparsa e, güzel yerlere geleceği düşünülür. Bunun yanında birisi birisini ya da birisine, yani bunun yanında birisine çok acıdığını hissetmek için olumlu yorumlar bulunur. Yani rüyada birinin size acıdığını ya da sizin birine acıdığınızı görmek, yani bunlar hepsi aynı anlama gelir. Rüyada birisine acımak, bak, acımak, bakmak, ona yardım etmek, yatalak, yaşlı, engelli kişilere yardım etmek. Rüyada birisine acıyarak bakmak, kişinin kendi hayatına yön vereceği şeklinde ifade eder. Bunun yanında görülen rüyanın anlamı olumsuz değildir. Hatta bu rüyanın işaret ettiği duruma göre rüya sahibi rahat bir yaşama adım atabilir. Yani ne demektir? Rüyada ta hiç tanımadığın birine yardım ediyorsan o kendine yardım ediyorsun anlamına gelir. Yani hiç tanımadığın birine acıyıp yardım ediyorsan o demek ki acınacak halde olan sensin, kendine yardım ediyorsun demektir. Ama tanıdığın biri ise yardım ediyorsan ona gerçek hayatta yardım edeceksin ve o da sana artık o bir engelliye diyelim yardımcı oldun. Allah da sana onun yerine başka bir yerden bir mükafat verecek anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.